Hepinize kanalımıza hoş mu hoş boş mu boş geldiniz arkadaşlar. Yeni bölümümle bugün sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Tabii ki de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu bak tam da benim altımda, tam da şuramda bir şey olacak arkadaşlar. Abone ol kısmı. Oradan da abone olabilirsiniz. Altından da olabilirsiniz. Yorumlarınızla da belirtmeyi unutmayın. Bugün kanal logosu yapacağız. Yorumlarda gördüğün şeyle başlıkta gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lazım olan şeyler iki tane uygulama. Uygulamada ama bizim bilgisayarımızda bulunuyor. İndirmemize, hiçbir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Bunlar Google ve Paint. Herkesin bilgisayarında vardır yani. O yüzden hemen geçelim. Böyle yapıyoruz. Böyle geldi. Google'den YouTube kanal logoyu yapıyoruz. Arkadaşlar ay nefessiz kaldım. <laughs> Burada bir sürü şeyler var işte. Ben bunu seçtim. Bunu böyle yapıyorsunuz. Böyle kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Hop bunu buradan şey yapıyoruz ve Paint'e giriyoruz arkadaşlar. Buradan şöyle yapıştırdık. Geldi arkadaşlar. Şu yukarıdakinden mouse'umla gösterdiğim yerden şöyle yapalım. Böyle çok ince oluyor arkadaşlar. Böyle büyüt. Şöyle incilt. Böyle de küçült. Birden incilt. Biraz büyüt. Tamamdır. Bunu böyle ortaya getirelim. Hop böyle. Yazı sarıya ayarlayalım. Hop buraya yazalım. YouTube bilinci. Bilinci oldu ya. Bilinci arkadaşlar. Sonra bunu taşıyalım şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamı tamına hiç iki uygulamayla yaptık arkadaşlar. Bu kadar basit. Şöyle yapalım. Kaydet. Logomuzun adı tabii 2'de logo olacak arkadaşlar. Logo olarak kaydedeceğim. Kaydettik. Direkt çıktı arkadaşlar. Hop buraya geliyoruz. Hakkımda kısmına girdim ben. Böyle bir fotoğraf var. Yalnız kalp diye arkadaşlar. Ben bunu yedek olarak açtım. Bu daha çok şey videoları için, eğitim videoları için arkadaşlar. Eğitim videoları da gelebilir. Burada direkt logo çıkıyor. Buna böyle aç diyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz şimdi. Ve bize diyor ki istediğin şekilde kırp. Böyle kırpmak istiyorum mesela ben. Bitti diyorum arkadaşlar.
Bekliyorsunuz. Zaten onun logosu tam da oraya gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Siz bunu yuvarlak da yapabilirsiniz. Ben şimdilik böyle video için kareli yaptım arkadaşlar. YouTube bilinci kendi logomu değiştirmedim. Kendi resmim var orada. Bu videodan sonra onu da değiştireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi YouTube kanal logosu işte arkadaşlar. Ben hiç videolarımda başlarken neydi adını da unuttum arkadaşlar. Neydi? Intro koymuyorum arkadaşlar. O yüzden artık koymayı düşünüyorum, planlıyorum. Bu videodan sonra tabii ki de intro bulacağım kendime arkadaşlar. O introyu da kanalıma koyacağım arkadaşlar. Şarjıma bakayım. Tam 95'ten çok var. Böyle şey yapmış olduk. Diğer videolarımızda görüşürüz. Diğer videolarımızda introlarla görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da daha neler gelsin belirtmeyi unutmayın.